Bitlis mutfağından kalbur hurması. Hamuru için 3 su bardağı un, 1 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı karbonat. İç harcı için 1 su bardağı ceviz, kızartmak için sıvı yağ. Şerbeti için 3 su bardağı toz şeker, 3 bardak su, 1 dilim limon.
Bir kaşık yoğurt alacağım. Bu yoğurt.
Kaç yumurta istiyorsun?
Bir tane, bir yumurta yeterli.
Bir yumurta. Başka?
Evet, şimdi bir kaşık, bir bardak yoğurt, bir çay bardağı yoğurt.
Kızartacağımız bir tatlı bu.
Bir kaşık yeterli herhalde. Çay bardağını dolduruyor.
Tamam. Bir çay bardağı yoğurt.
Bir çay bardağı süt alayım.
Tut sen, ben sana koyayım.
Ben böyle zaten tuttum. Tamam. Bir çay bardağı yağ.
Senin eşin memurdu, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, kendim de memurdum.
Aynen.
Evet.
Senin kaç çocuğun vardı?
Üç.
3 tane oğlan mı?
Üç erkek.
Bir de eşin 4.
Evet, erkek çocuğu. Dört.
4 tane erkeğe bakmak hiç kolay iş değil bence.
Aynen. Değil valla. Ben biraz karbonat, bir çay kaşığı kadar karbonat.
Ben sana şöyle dökeyim. Bir çay kaşığı karbonat.
Evet, şimdi ben bunu bir güzel önce bir çırpayım.
Sizin ailenin en büyük hobisi kaymaktı. Kayak yapmak.
Evet.
He?
Ailecek eşim kayak öğretmeni olduğu için çocuklar da haliyle hepimiz aynen.
Evet. Memur ama hobi olarak da kayak öğretmenliği yapıyor.
Evet.
Ne kadar güzel ama ne güzel bir hobi.
Ailecek kayıyoruz.
Hani birçok karı koca birlikte yapacak bir şey bulamıyor ya.
Evet.
Yani birlikte yaptıkları hobi yok. Bence orada zaten çok ayrılıyor insanlar.
Ya
Müthiş bence.
şimdi bir de Bitlis'te yani sosyal yaşantı olmayınca bir kışın karımız var, kayak pistlerimiz var.
Senin kayman falan harika. Aynen.
Ailecek gidip kayıyoruz. Şimdi Nursel'cim alabildiğince un, kulak memesi yumuşaklığında. Ben artık bunu yoğuracağım.
Bütün genelde herkes o zaman kaymayı biliyor orada. Ha?
Yani Bitlis'te kayan var. Bayanlar nadir, az.
Böyle slalomlar yapıyor musun? Ha?
Ya kendimce <laughs> amatör bir şekilde.
Ahmet, kolonun arkasında saklanma, gel bakayım.
Evet birazcık. Gel, gel oğlum gel.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Neredeydin sen?
Kolay gelsin.
Kolonun arkasından izliyor, ben görüyorum.
Sağ ol, hoş geldin.
<laughs>
Görüyorsun.
<laughs> Yoğun bir tempo çalışma var herhalde.
Evet, evet, yemek yapıyoruz. Yeter mi o?
Evet yeter. Ben bunu bir güzel önce bir yoğurayım elimdeki unla.
Şimdi ben Kaç bardak ceviz yapayım?
Böyle içine göre böyle bir bardak yeterli gelir. Bunu isteyen tuzlu bir şekilde de yiyebilir, şerbetini dökmeden de. Ben hatırlıyorum annem yapardı biz küçükken böyle, annem daha şerbetini dökmeden biz bunu böyle tuzlu tuzlu yer <laughs> tüketirdik yani böyle.
Ya
Gerçekten yani her şekilde tüketilir. Çaylarda, beş çaylarında çok güzel misafirine çok rahatlıkla ikram edebiliyorsun.
böyle bir söyledin ki canım çekti. İyi mi küçüklüğü?
Evet, yeter.
Şimdi bir de şerbetini de koyacağım.
Evet. Şerbetine buna göre 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su.
Ahmet sen kaç yaşındaydın?
22.
22 okuyor musun?
Evet. Evet.
Nerede okuyorsun?
Ben bilgisayar programcılığı okudum Bitlis'te. Şu anda şey okuyorum, kamu yönetimi okuyorum ayrıyeten.
Bitlis'te misin hala?
Hı hı, evet.
En büyük sen misin?
Yani evet, ailenin büyüğüyüm çocuklardan.
Hı. Öbürleri kaç yaşında?
Öbürü Ahmet'ten 2 yıl.
Biri 19 yaşında.
Diğeri 11-12 yaşında. Değil mi?
Evet.
İyi mi aranız, nasıl?
Tabii canım.
Bir kız olsa güzel olurmuş be. He? <laughs>
Neyse artık <laughs> benim de <laughs> gelinlerim kızım gibi olur artık. Öyle diyelim. Bu arada benim Samet'imin doğum günü. Evet, onun da doğum gününü buradan kutluyorum.
Aa, kutla hemen. Bak direkt kameraya bakıp söyle.
Nice sağlıklı, huzurlu bir yaşam, başarılı bir yıl diliyorum ona.
Ay süper, çok sevindim.
Evet.
3 şeker, 3 su mu?
Evet, 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su.
Şimdi bu kızartma olduğu için şerbet soğuk falan mı olacak?
Fark etmiyor. Yani aslında biz yağda kızartıncaya kadar orada şerbeti hazırlanır.
Hı.
Daha sonra sıcak sıcak dökeriz. Zaten bu yağdan çıkınca bu soğuk olur. Yani ılık.
Ha, anladım.
Evet.
İkisi de sıcak olmayacak yani.
Olmayacak, yok. Evet, hamurumuz oldu.
Oldu galiba.
Şimdi biz bunu hazırlayacağız. Bak Nursel'cim, ne kadar güzel bir hamur.
Evet, hamurumuz hazır.
Ben oturmaya devam ediyorum.
Hadi
Kolay gelsin.
Sağ ol.
oturmaya devam et sen. Şimdi içlerini dolduracağız.
Evet.
Ben bunları aldım.
Aynen, bunları kaldıralım. Aa, bir dakika Nursel'cim, bak burada ben hamurumu neyin üstünde yapacağım.
Ha canım.
Şurada kalburu gördüm.
Ha, evet öyle demiştin.
Evet, şimdi bak bunun üzerinde çok güzel. Şimdi böyle açacağım hafif. Şu şekli görüyor musun? Hurma şekli.
Muhteşem oldu.
Bunu bu şekil yağda kızarttığımız zaman
Aa.
Çok beğendim. İlk defa yapıyorum biliyor musun onu? Böyle. Yağda kızarınca açılmaz mı?
Yok.
Dökülmez mi?
Yok.
Emin misin?
Evet.
Ha. Aa, çok güzel oldu.
Ben.
Bir tane var ondan.
Ne?
Mesela bu olmasaydı ne yapacaktın?
Bu olmasaydı.
Bilmiyordun bende var mıydı yok mu?
Evet, ben bildiğimiz rende var ya.
Evet.
Onun üzerinde yapıyorum ben.
Bakayım ben de onu deneyeyim. Şöyle bir rendenin üstünde.
Evet. Bak onun üstünde de göstereyim.
Bir tane de şunu da göstersene.
Şu arka yüzünde düz rendeler var mı sizde?
Anladım.
Evet, yani düz rendede. Bu şimdi benim hamurumu keser ama yine de deneyeceğim.
Anladım. Anladım. Şöyle tek olursa arkasını çevirip yapacaksın.
Evet. Tek olur. Arka yüzünde, evet.
Anladım.
Ben bunu yine de yapmaya çalışacağım.
Bakayım ben de şunu deneyeceğim. Çok merak ettim.
Tamam.
Bastırıyorum çünkü izi çıksın.
Evet, çünkü izi çıksın. Bak Nursel'cim, bu iri olduğu için bak. Görüyor musun?
O bile oldu ya. Güzel oldu.
Görüyor musun?
Ama halburda, kalburda daha güzel oldu.
Adı zaten evet.
Ay çok tatlı oldu.
Kalbur hurması. İstersen bunda da yapalım, onda da yapalım. Hangisi daha belirgin?
Bunda izi daha belli olur.
Bu geniş olduğu için.
Yapalım, çok var ya.
Küçüğünde de yapabiliriz.
Aynen küçüğünde de yapalım. Şimdi ben senin yağını koyacağım.
Evet.
Şerbetin kaynıyor.
Güzelce yağ kızsın.
Tamam. Ben kızartayım.
Aynen.
Sen yap en iyisi. Yağın kızdı. Ben bunları başlayayım istersen.
Evet. Bir at kızartalım onları.
Güzel. Azıcık da bunu da açalım. Tatlı gözüküyor. Bir tane senin çocukluğundaki gibi ben de tatlandırmadan deneyeceğim.
Evet.
Tuzlu.
Tuzlu. O zaman hafif içine böyle bir tutam tuz katabilirsin.
Ha, şu anda katmadık.
Yani katmadık. Hani şerbetli yaptığım için.
Şimdi ben şerbetine bir limon parçası atıyorum.
Evet, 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 bir dilim.
Şöyle bir dilim. En güzel yöntem bu bence. Sıkmaktan da güzel.
Aynen, aynen.
Hem görüntüsü de güzel oluyor.
Evet,
Biraz da limonun aroması çıksın.
evet.
Evet, bakar mısın? Şahane oldular. Çok güzel görünüyorlar.
Şimdi bir de onların üzerine şerbetini döktük mü?
Ya.
Harika.
Hepsi bitince mi şerbetleyeceğiz?
Ya
Evet.
Kokuyu mu aldın?
benim burnuma güzel kokular geliyor da dedim bir tadına bakayım.
Böyle ister misin bakmak?
Tadına bakabilir miyiz?
Şerbetsiz tuzluyken bakabilirsin oğlum.
Al.
Lezzetli, çok lezzetli. Mükemmel.
Yalnız hamurlarıma başka dadanan olmasın. <laughs> Şerbetlenecek onlar.
Nasıl ama evdeki gibi değil mi?
Çok güzel olmuş, evet.
Ah, evdeki gibi değil mi?
Ya.
Ne güzel ya. 3 tane oğlunun olması. Çok tatlı. Oy.
Yardıma ihtiyacınız yok herhalde bana. Ben müsaade istiyorum.
Sever misin mutfağı?
Hayır, çok teşekkür ederim. <laughs> Sadece kokuya geldim.
<laughs> Tamam peki.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Hadi güle güle oğlum. Evet, bitti. Burada son bir tane kaldı. Evet.
Bunlar da kızarsın, şerbetliyoruz ve bitiyor.
Aynen. Tamam.
Bitti. Sen yaptın, ben kızarttım.
Evet. Eline sağlık senin de.
Her kızartmada tekrarlamaya devam edeceğim. Kızartma yaptığınız yağları lütfen lavaboya atmayın.
Getir Nursel'cim.
Bireysel olarak şu dünyada yapacağınız en büyük hareket olacak. 1 kiloya 1 ton deniz suyunu mahvediyormuş.
Şöyle şerbetini dökelim. O biraz çeksin.
Şerbetimiz böyle ne soğuk ne sıcak.
Evet, ikisi de aynı. Ilık bir şekilde.
Bunun içinde çeksin, sonra sunum kabına alırız.
Aynı. Nasıl gözüküyor Nursel'cim?
Oldukça zararlı, faydalı, <laughs> yiyip koşulası bir tatlı. Süpersin. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kalbur hurması tatlımız hazır.
Hurması tatlısı. Evet.
Kızartma. Şimdi üçüncü yemeğin
Üçüncü yemeğim soğanlı köfte.
değil ama böyle değişik bir şey.
Evet.
Gerçekten. <laughs>
<laughs>